İnan bana çocuk, bir sana hayranım, bir de buluttan habersiz, başına buyruk bir edayla her defasında kirpiğimin ucuna konan aceleci ilk yağmur damlasına. Bilirsin işte, hiç ıskalamaz, lakin cürmü de yoktur yere düşende. Ama o kapkara bulutun içinde toprakla kucaklaşmak için can atan, fakat korku sancılarıyla cebelleşen milyonlarca yağmur damlasına bir cesaret, bir işaret fişeği gibidir o ilk yağmur damlası. Şu kirpiğimin ucuna konan aceleci ilk yağmur damlası ve sen çocuk, ne çok seviyorum sizi ben bir bilsen. Biriniz toprağa düşmeye görsün, ardından çakar bir şimşek, başlar bir sağanak, peşinizde sel olur milyonlar. Coşar mı coşar denizler. Un ufak eder korkuları, tuzla buz eder burçları göğe değen kaleleri bir görsen, bir görsen. Hele de o ilk yağmur damlasından sonra gökkuşağının göğsünü gere gere yasaklı renklere bürünmesi yok mu? Bir yanıyla Mezopotamya, öbür yanıyla Anadolu'yu nakşeder. Tüm kadim renkler, tüm yasaklı diller sözleşmişçesine omuz omuza rakseder. Tüm kainat seni ve her defasında kirpiğimin ucuna düşen aceleci ilk yağmur damlasını zikreder. Ah çocuk, o ilk atışında karanlıkları yırtan sapanını, ilk duvara kazıdığın sözü, ilk korkuyla yüzleştiğin anı ve sonunu bilmediğin bir yolda ürkek adımlarla yürürken yaşadığın ilk afilli mucizeleri ne çok seviyorum bir bilsen.
Yani sana olan sevgimi bir tarif edebilsem çocuk, bir tarif edebilsem. Ama ille de sen, ille de kirpiğimin ucuna konan aceleci ilk yağmur damlası. Al işte çocuk, bir avucumda yüreğin, bir avucumda zemheri kış geceleri ve katran karası günlerim. Şimdilik susuyorum belki ama zemheri kış gecelerimi ve katran karası günlerimi alıp sana yüreğimi bırakıyorum. Yasaksız, aydınlık güzel günlere, barış dolu kardeşçesine bir yaşama havale ediyorum seni. Alnından, alnından öpüyorum çocuk. Alnından öpüyorum çocuk.